Merhaba.
Komiserim beni takip et.
Merhaba. Merhaba.
Çok.
Sayın Genel Başkanlarım, sevgili arkadaşlar, bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Babama Deniz Baykal'ı kaybedeli bir yıl oldu. Onun yarattığı büyük bir boşluk var. Ee, günümüzde o boşluğun doldurulmasına çok ihtiyaç var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir genel başkanımız, yeni bir yönetimimiz var. Siyaset çok dinamik bir süreç. İnsanlar değişiyor, <clears throat> koşullar değişiyor. Değişen bilim, teknoloji insanları, koşulları değişmeye zorluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşundan beri yüz yıl geçti. İnşallah yeni yönetimimizle biz de bu değişen koşullara ayak uyduracağız. Önümüzdeki yıllarda göğsümüz kabarık olarak gelip babam mezarı başında daha iyi hatıralarla buluşacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun.
Sayın Baykal, rahmetli Baykal beni tahtanın başından alıp milletin karşısına çıkaran kişidir. Seçilir seçilmez kendisine muhalefet etmiştim. Sonra sordum genel başkanlıktan ayrılınca, iki bin yedide beni neden harcamadınız dedim. Düşündüm ama dedi, çok yetenekli bir çocuktun dedi. Sana kıyamadım dedi. Çok özel sohbetlerimiz oldu genel başkanlıktan ayrıldıktan sonra. Sadece şunu söyleyebilirim. Bir devlet adamıydı. Partinin oyu önemli değil, <clears throat> önemli olan memleket dediğini çok kere duymuşumdur ağzından. Allah rahmet etsin. Benim ustamdı diyorum. Mekanı cennet olsun.
Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, bugün Genel Başkanımız Deniz Baykal'ın vefatının birinci yıl dönümünde mezarı başında hep birlikteyiz. Kendisini rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz beş yaşında milletvekili olmuş, otuz altı yaşında Maliye Bakanı olmuş, kırk yaşında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olmuş. Talan edilmekte olan madenleri bir kez daha kamulaştırarak bu ülkeye kazandırmış. Sosyal demokrasiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek değil bir ömür vermiş bir genel başkanın huzurundayız. Kıymetli ailesinin acısını ve onurunu paylaşıyoruz. Çünkü Türkiye'nin en büyük ailesinin uzun süre bir neferi ve genel başkanı olmuş Deniz Baykal'ın huzurundayız Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak. Her birimiz kendisinden çok şey öğrendik. Bundan tam on beş yıl önce sadece iki gün farkla Sayın Deniz Baykal Manisa'da belediye başkan adayı olmam için, belediye başkan adayımız sağlık sorunlarından dolayı yoğun bakımdaydı. Seçimlere çok kısa bir süre kala telefonla beni aradı. Ben Ankara'da Türk Eczacıları Birliği'nde görevliydim. Kendisine seçimin bu zamandan sonra kayıp olduğunu, benim bu görev için çok erken yaşta olduğumu ve hazır olmadığımı söylediğimde, sen iyi bir Cumhuriyet Halk Partilisin. Partililer bazı günlerde partileri için görev yaparlar. O görev hiçbir zaman unutulmaz. Bu görevi yapman için aradım. Yoksa sana belediye başkanlığı teklif etmiyorum. Partinin bayrağını yere düşürmemeyi teklif ediyorum demişti. Onun üzerine de görevi kabul ettim ve benim aktif siyasetteki bir adaylaşmayla beraber, elbette parti üyesiydik, aktif siyasetteydik. Hikayem tam on beş yıl önce o telefonla başladı. O telefondan bir ay sonra iki bin dokuz yılının Mart ayında Manisa'da Cumhuriyet Meydanı'nda yaptığı konuşmada, konuşmanın sonunda beni sahneye alıp Manisalılar ona bakınca ben otuz beş yıl önceki Deniz Baykal'ı görüyorum dedi. Ona bakınca ben otuz beş sene önce otuz beş yaşında bakan olan Deniz Baykal'ı görüyorum. Özgür de bugün otuz beş yaşında dedi. Deniz Baykal'ın bakanlığının üzerinden elli sene, bu sözü söylediğinin üzerinden on beş sene geçti. O adaylıktan sonra Manisa'da bir esnaf lokantasında yemek yedik.
Kendisi yemeğini bitirip çayını içince Sayın Genel Başkanım kalkalım mı dediğimde dedi ki bak yarın öbür gün sen de bu görevlere geleceksin. Akşam yemeğinden erken kalk, seni ağırlayanlar rahat etsin, ertesi günü de ona göre planlasınlar. Öğle yemeğinden en son kalk dedi, eliyle gösterdi. Dışarıda daha yeni yemek verilen korumalar vardı, şoförler vardı. Sana eşlik edenleri aç bırakmayasın dedi. Geçtiğimiz günlerde bir öğle yemeğinden kalkmaya davrandığımda arkaya baktım, daha çorbasını içen koruma arkadaşlar vardı. Deniz Baykal sadece siyaseten söyledikleriyle değil, bir siyasetçi nasıl yetiştirilir, bir siyasetçiyle ilgili nasıl öngörülü olurur, hepsi açısından hayatımda çok farklı izler bırakmış birisidir. Manisa'da ertesi gün Deniz Bey ayrıldıktan sonra yerel gazetelerde hala saklarım. Deniz Baykal partinin belediye başkan adayını değil ama gelecekteki genel başkanı tanıttı gibi iddialı ifadeler vardı. Manisa'da hep konuşuldu, hep konuşuldu. Bugün huzuruna birinci ölüm yıl dönümünde partinin genel başkanı olarak varmış olmak benim açımdan hem büyük bir onur, hem omuzlarımda çok büyük bir yük. Çünkü siyasette vefa tartışmaları yapılıyor. Bir partinin önceki genel başkanına vefa gösterecekseniz bunun bir yolu var. Bu ilk genel başkan da olsa, son genel başkan da olsa partisini iktidar yaparsanız vefanızı göstermiş olursunuz. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini de, Deniz Baykal'ın partisini de, İnönü'nün, Ecevit'in ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisini de iktidar yaptığımızda önceki genel başkanlarımıza vefamızı göstermiş olacağız. Mezarı başında buna söz veriyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin hep birlik ve beraberlik içinde iyi günlerde Türkiye'ye iyi günleri yaşatmasını ümit ediyorum. Partimizde çok önemli görevlerde bulunmuş, bana da emeği olan Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'ye ve örgütüne de burada bizimle birlikte oldukları için bu büyük ailenin birer neferi olarak çok teşekkür ediyorum. Fatih.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.